Başkanım hoş geldiniz. Zeytinburnu Haber Gazetesi'nin röportajını kabul edip buralara kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayhan Karcı kimdir?
Ayhan Karcı bin dokuz yüz altmış sekiz İstanbul doğumlu, Trabzonlu bir ailenin çocuğudur. bin dokuz yüz doksan yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden inşaat mühendisi olarak mezun olmuştur. Mezun olduktan sonra önümde bir engelim kaldı. O da askerlik deyip koşa koşa askere gitmiş. Askerlik görevini tamamlayıp arkasından iş hayatına süratle atılmış birisidir. beş yıl gibi uzun bir süre serbest piyasada e, statik bina projesi, mimari bina projesi, benzin istasyonu, üst yapı projesi, fabrika projeleri çizmiş, bunları hayata geçirmiştir. Hatta bir kısım arkadaşlarım, ya sen nasıl böyle bir karar aldın falan, nasıl hemen büro açtın, yani birinin yanında gidip çalışsaydın falan diye sorduklarında dedim ya biz Karadenizliyiz. <laughs> Yani biz bildiğimiz şeyden korkmayız. Bilmediğimiz şeyden çekinir korkarız. Bildiğimiz şeyle ilgili cesaretimiz tamdır Allah'ın izniyle. Böylece bizim meslek hayatımız başladı. Bundan sonra tabii e, serbest çalışma döneminin arkasına tabii hiç aklımızda olmadığı halde şartların geliştirmesi sonucu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İGDAŞ firmasında çalışmaya başladık. İGDAŞ'ta e, uzun bir süre, dokuz yıl gibi uzun bir süre uzman inşaat mühendisi olarak görev yaptım. Bu sürede İGDAŞ'ın üst yapı işleri, altyapı işleri ile e, güzel projelere imza attık. İstanbul'u da doğalgazla ilgili e, sıkıntıdan da kurtardık, hava kirliliğinden de kurtardık. O dönemde e, görev yapan arkadaşlarımızdan e, ve yöneticilerimizden bu vesileyle e, hepsinden Allah razı olsun diyorum. İstanbul'a yapılan bu katkıdan dolayı. Daha sonra İGDAŞ'la ilgili çalışmamızın sürdüğü esnalarda İstanbul Valiliğimizin Özdeş diye bir şirketi var. Özel idareyi bilmem, İstanbul Valiliği'nin ne iş yaptığını o kadar bilmezken bizi İGDAŞ'taki çalışmalarımıza bakmışlar. Ya böyle pırıl pırıl, kaliteli, çalışkan, atak bir arkadaş var. Ee, bunu bir davet edelim, bir tanımaya çalışalım demişler. Benim göreve getirildiğim yere de bir yıl adam aramışlar. Bir yıl boş kalmış, münhar kalmış genel müdürlük makamı. Çağırdılar, gittim. Baktım. Yani imkanlar geniş ama işi yapacak kimse yok. Tam da benim aradığım iş. Arayıp da bulamadığım iş. Yeter ki iş olsun, imkan tanınsın, yapması bize ait. Başladık.
Elhamdülillah sekizinci yılında devam ediyoruz. Özüdaş'ımızı da minik minyatür bir halden aldık. Bugün Kültür Bakanlığı'nın yeterli gördüğü birçok özel bina inşaatının restorasyonunu yapabilir hale getirdik. Bunun yanı sıra valiliğimizin hizmet alanları içerisinde olan bir takım bahçe kültürleriyle ilgili hizmetleri, yatırımlarının yapı denetimleriyle ilgili hizmetleri olmak üzere muhtelif hizmetlerini de beraberinde yürütüyoruz.
Evet.
Tabii bu bizim kısaca iş hayatımızı kapsıyor anlattıklarım. Ama bunun dışında tabii bir aile de kurduk. Bu ailemize, ailemizi de bin dokuz yüz doksan üç yılında kısmet oldu. Zeytinburnu'nda burnunda mukim oturan, Zeytinburnu'nun eskisi ve yerlisi, e, Giresunlu bir aile olan e, eşimin ailesiyle görüşerek, birbirimizi beğenerek görücü usulü eşimle beraber doksan üç yılında birlikte yaşamayla ilgili adımlarımızı attık. Bugün itibariyle dört tane pırıl pırıl erkek evladımız var.
Allah bağışlasın.
En büyük oğlumuz, Allah razı olsun, en büyük oğlumuz Sakarya Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesinde okumakta. Bu yıl hazırlığı bitirdi. Birinci yılı baba mesleğine devam edecek kısmet olursa.
Maşallah. Maşallah. Peki Sayın Başkanım, Zeytinburnu Belediye Başkanı aday olma nasıl bir karar verdiniz? Nasıl oldunuz aday adayı?
Şimdi bazılarının tabii özellikle Ayhan Karcı özelinde düşünüp aklına ilk getirdikleri soru bu. Yani Ayhan Karcı nereden falan. Şimdi Ayhan Karcı aslında Zeytinburnu burnu ile aidiyet bağını e, belki de otuz yıl önce kurmuş. Yani bizim burada Tepebağ'da anne tarafından akrabalarımız var. Oraya gelir gideriz. Bu vesileyle zaten doksan üç yılında eşimle beraber buluşma, tanışma ve evliliğe adım atma imkanımız oldu. Daha sonrasında yerleştik Zeytinburnu'na. Hatta düğünümü de ben Zeytinburnu İhlas Düğün Salonu'nda yaptım. O zaman da İhlas Düğün Salonu gibi bir yer, İstanbul'u gezin, Türkiye'yi gezin yok bir yerde. Hani o zaman da insanın İslami özelliklerinin öne çıkartıldığı, işte usulüne göre düğün yapmak istediği e, zamanlar ve mekan yok. Sağ olsun e, Durul ailesi bu imkanı uzun yıllar e, ihtiyaç duyanlara sağlamış oldu. Biz de ondan faydalandık. Burada e, düğünümüzü gerçekleştirdik. Ondan sonra da Zeytinburnu serüvenimiz bizim e, daha sıcak bir şekilde başlamış oldu. Ve Zeytinburnu'nun Refah Partisi beş telsiz mahalle temsilciliğinde sade bir partili olarak çalışmaya başladım.
Tabii kısa sürede e, idareci arkadaşlar bizim gayretimizi, kabiliyetlerimizi gördüler. İlçe Yönetim Kurulu'na bizi davet ettiler. Biz de memnuniyetle seve seve orada önce Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığından başlamak üzere yönetim kurulunda çalışmaya başladık. Ve çok sıcak, samimi. Yeri geldi bayrak astık. Yeri geldi sokaklarda dolaştık. Afiş yapıştırdık. İnsanlarla kucaklaştık. Pazar günleri kapılarını çaldık. Bazen işte eleştiriler aldık filan. Ama hepsi güzel şeylerdi. Bunları doya doya yaşadık. Hatırladıkça da e, inanın çok mutlu oluyorum. İyi ki o günlerde, o süreçlerin içinde olmuşuz. Bugünkü en büyük sermayemiz siyaset adına ve ülkede başarılan güzellikler adına bunlardır diye düşünüyorum. Tabii Refah Partisi hiç istemediğimiz bir şekilde bizi son derece yaralayan, mahsun eden bir şekilde kapatıldı. Bu bizde ciddi bir depresyon etkisi yarattı. Bundan sonra toparlanmamız biraz zaman aldı. Ama Rabbim arkasından da Fazilet Partisi ile beraber bize Zeytinburnu'nu ikram etti. Biz de o dönem Fazilet Partisi Yönetim Kurulu'ndaydık. Böylece siyasi hayatımız düzgün bir doğrultuda ilerlemeye devam etti. Derken işte iki bin dokuz yılında Başakşehir Belediye Başkan aday adaylığımız AK Partisi'nde. Tabii biz tercih edilmedik. Bir başka kardeşimiz tercih edildi. Onunla ilgili verilmesi gereken katkıyı verdik. Bugün Zeytinburnu'nun huzurundayız. Zeytinburnu'nun ihtiyacı ile ilgili Zeytinburnu'na biz de önemli projeler katabiliriz. Zeytinburnu'nun geldiği noktayı daha ileriye getirebiliriz diye düşünüyoruz.
Peki sevgili başkanım, e, projelere geldik. Biraz projelerinizden bahseder misiniz? Zeytinburnu'nda farklı, sizi farklı kılacak projelerinizden bahsederseniz sevinirim.
Şimdi <clears throat> tabii şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ben AK Parti'yi çok yakın sıcak takip eden üyelerinden biriyim. Aynı zamanda AK Parti'nin politikalarını ve projelerini fiilen bizzat uyguluyorum işim gereği. Tabii bunu yaparken yaşamış olduğumuz Van depremi partimize önemli bir karar aldırdı. Ve genel başkanımız şunu açıklıkla ifade etti. Dedi ki, Biz insanlarımızın ölmesine razı değiliz. Ve bu makus talihimizi değiştirmek zorundayız. Bununla ilgili de ne yapılması gerekiyorsa yapacağız. Tabii bu bizde teknik eleman olarak ben de e, bir şeyleri çağrıştırdı. Ha, ben ne yapabilirim? Ne yapmalıyım? Yani kendimi e, çok aktif içinde, işin içinde olmama rağmen yine de bir şeyler yapma zorunda hissettim ve mecburiyetinde gördüm. Derken Okan Üniversitesi'nin kentsel dönüşümle ilgili açmış olduğu yüksek lisans programından haberdar oldum. Ve süratle hiç tereddüt etmeden, iş yoğunluğuma bakmadan katıldım. Ve tabii ciddi özveri istiyor. Yani belli bir yaşa gelmişsiniz, belli bir yoğunluğun içindesiniz. Bir de yüksek lisans yapacaksınız. Ama bu ülkemizin geldiği noktayla ilgili, ülkemizin gerçeğiyle ilgili lazımdı. Ve bu kararı aldım. Yoğun bir çalışma, yoğun bir öğrencilik döneminden sonra öncelikle Okan Üniversitesi'nin kentsel dönüşüm yüksek lisans programını bitirdim. Ha, şimdi Başbakanımızın söylemiş olduğu insanlarımız ölmesin, bununla ilgili dönüşüm ve tedbirler alınsın konusunda kendimi şu anda hazır hissediyorum. Gönül rahatlığıyla ben bu işi nasıl ele alabilirim, nereden başlarım, vatandaşlarımızla nasıl konuşurum, lojistikçilerle nasıl konuşurum, yatırımcılarla nasıl konuşurum ve bundan sonra halkımızın bu dönüşümüne, dönüşüme katılmasını nasıl temin edebilirim? Özgüvenime son derece sahip.
Yani siz e, projelerinizi yaparken kentsel dönüşümde halka e, yönelik mi yapacaksınız? Halkla istişareli açık açıktan mı yapacaksınız? İşte sivil toplum örgütleri mi oluşturacaksınız? E, yaklaşık e, doksan dokuz depreminden beri e, işte bir kentsel dönüşümle başarılamayan Zeytinburnu'nda vatandaşları ikna yöntemini doğru dürüst yapamayan bir belediye de var. AK Parti hizmeti. E, bunda siz nasıl başarılı olacaksınız? Halkla bütünleşerek mi yapacaksınız yoksa yine e, Zeytinburnu adına soruyorum ben bu soruyu.
Evet.
Yine yoksa işte Kiptaş'ın e, veya işte TOKİ'nin yaptığı bir kentsel dönüşüm sistemine mi gideceksiniz? Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet.
Şimdi tabii biz kişisel donanımımızı tamamladıktan sonra tabii bu konuda görev almayla ilgili Zeytinburnu kararını verirken tabii Zeytinburnu buna ihtiyaç duyuyor mu? Zeytinburnu böylesi bir görevlendirmeyi bizim için yapacak mı? Yani bunu merak ettik. Yani böyle bir görevlendirme yapmadıktan sonra bizim düşüncelerimizin hayata geçmesi de söz konusu değil. Öncelikle bunu bilimsel olarak kamuoyundan elde etmem gerektiğini düşündüm. Ve bununla ilgili kamuoyuna, Zeytinburnu'nun tamamına yayılmak üzere sordum. Zeytinburnu halkı kentsel dönüşüm, siyasi noktalardaki partimizin tercihinde içsel bir dönüşümü istiyor mu? Buna baktım. Ve partimizin içinde bir içsel değişimi halkımız istiyor. Diyor ki, evet ben AK Parti'yi başımda istiyorum. AK Partili bir iktidar olsun. AK Partili bir belediye olsun. Ama bana heyecan veren, ama benim ihtiyaçlarımla ilgili bir takım iddialar ortaya koyabilen birileri olsun artık diyor. Bunu gördüm. Bunu gördükten sonra ben zaten kararımı verdim. Bunu görmemiş olsaydım ben kararımı Zeytinburnu Belediye Başkan aday adaylığı ile ilgili veremezdim. Bu kararı verdim. Ondan sonra da tabii bu kamuoyu araştırması içerisinde değişim talebi şiddetli bir şekilde öne çıkıyor isteği. Bunun dışında Zeytinburnu'nun mahalle ve sokak ölçeğinde ne tür ihtiyaçların olduğu da belirlenmiş. Onlar da ortaya çıkıyor. Bu da bana bir yol haritası oluşturuyor. Bu yol haritasından benim düzenli bir şekilde gidebilmemi sağlıyor. Hani buna hazırım. Bütün bu sorunları biliyorum. Başta e, kentin yenilenmesiyle ilgili talepler var. Onun dışında ona bağlı olarak güvenlik sorunlarımız var. Yeşil alan park sorunlarımız var. Otopark sorunlarımız var. Temizlik sorunlarımız var. Kaldırım ve yollardan şikayetlerimiz, sorunlarımız var. Bunu uzatabiliyoruz. yirmi yirmi beş kalem şeklinde uzatabiliyoruz. Bütün bunları tabii eğitimle ilgili talepler, sorunlar var.
Eğitim.
Ee, bizim araştırmamızın içinde bunlar çıkıyor. Tamam ama benim bahsettiklerim tabii yüksek, yüksek yüzdeye sahip sorunlar. Eğitimle ilgili sorunlar, diğer sorunlar da daha düşük yoğunlukta yüzdelere sahip olan sorunlar.
Şimdi tabii bunları e, belli bir sistematik dahilinde çözebilmek mümkün. Ama çözebilmenin e, önünde e, sarsılmaz, e, usanmaz, bıkmaz bir irade lazım. Yani bu irade, bu irade de ancak bilerek gösterilebilir. Bilinmedik bir şekilde, bilinmeyen bir şekilde bu irade gösterilemez. Biz o bilgiye, donanıma sahibiz. Ve bütün bu sorunları belli bir sistem dahilinde çözebiliriz
Evet.
diye düşünüyorum.
Son olarak Zeytinburnu Spor hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi tabii projelere ben geçemedim. Şu anda projelere geçmek istiyorum aslında.
Evet, evet,
Şimdi Zeytinburnu konusunda çünkü çok doluyuz. Çok da hazırız. Donanımlıyız da aynı zamanda.
evet.
Çünkü e, mevcut e, mevcut e, aynı talebi geliştiren e, kardeşlerimizle ilgili bakıldığında e, bizim kadar sistematiği doğru yürütenleri ben şahsen şey yapamıyorum. Çok fazla fark edemiyorum. Sizlerin de takdirlerinize sunuyorum. Şimdi <clears throat> Zeytinburnumuzun e, yapısı e, biliyorsunuz e, Anadolu'muzun, Türkiye'mizin her tarafından biriken insanların oluşturduğu e, bir insan kitlesi. Dolayısıyla e, bu insan kitlesinin zaman zaman istemediğimiz şekilde provoke edildiğini de görüyoruz. Şimdi bunun altında bir şeyler yatıyor. Bu provokasyona gelinmesinin bir takım sebepleri var. İşte bu sebep kaynaştırma eksikliği. Zeytinburnu halkı birbiriyle kaynaşmış vaziyette değil. Zeytinburnu özelinde bu insan gruplarının bir araya geldikleri bir proje yok. Beraber sevinip beraber üzüldükleri bir öge yok. İşte bunları çoğaltmamız lazım. Bunları var etmemiz lazım. Hazır olarak elimizde bulunan bir Zeytinburnu Spor var. Şimdi Zeytinburnu Spor şu anda arayıp da bulunamayacak bir öge. Zeytinburnu halkının beraber sevineceği, taraftarı olacağı, futbolcusu olacağı, sponsoru olacağı bir proje. Yani Zeytinburnu Spor hak ettiği yere gelmeli. Hak ettiği yerde birincilik. Ondan altına da razı olmamak lazım. Yani birinci lige çıkmış bir Zeytinburnu Spor etrafına bütün kitleleri toplar. Ha, bu yeter mi? Yetmez. Zeytinburnu Spor'un dışında bizim Kaynaştırma projelerimizin altında başka Zeytinburnu özelinde insanları birleştireceğimiz başka projelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız da yaratılmalı, oluşturulmalı. Bununla ilgili belediyemiz öncülük yapmalı. Yani bunları hani bir dernekten, bir şahıstan, başka bir kurumdan beklersek sadece bekleriz. Hiçbir şey olmaz. Yani bunların sayısını artırıp kaynaştırmamız lazım. Kaynaştırmayı özel bir şekilde tutuyorum. Artı Zeytinburnu'na bir aidiyet duygusu yüklememiz lazım. Zeytinburnu'nda yaşayan insanlar Zeytinburnu'nda yaşamış olmaktan dolayı hem güvende olmalılar hem mutlu olmalılar. Güvende olmalılar şunun için. Yani Zeytinburnu halkı sadece belediye ile işi olduğunda belediyeye gitmemeli örneğin. Başka bir yerde işi olduğunda, başka bir yerle ilgili sorununu çözmek istediğinde, ya benim bir belediyem var. Ben bu belediye, belediyemden doğru yol ve yöntemi öğrenebilirim. Doğru danışmanlık hizmetini alabilirim diyebilmeli. Hani bu aidiyete kavuşturmalıyız Zeytinburnu'nu. Özellikle ben mesela şöyle bir şey de düşünüyorum. Zeytinburnu'nda her ay bir ayın sokağı seçilmeli. O ay işte ben ayın sokağı olmaya adayım diyen sokak sakinlerinden bir temsilci gelmeli, demeli ki biz işte kayda aldık. İşte bizim çöplerimiz hep zamanında toplandı. Atıyorum. Bizim sokağımız tertemizdi. Bizim sokağımızdaki düzensizlik işte Zeytinburnu'nun genelindekine göre en azdır deyip bu talebini iletmeli ve biz o sokağı ödüllendirmeliyiz. Bir sonraki ay bir başka sokak ben ayın sokağı olayım diye gayret etmeli. Derken o sokaktaki insanlar ayın sokağı olmaya çalışırlarken aslında en temiz sokak olmaya çalışacaklar. Bu aidiyet duygusunu sokakta yaşamayı, sokaktaki konforu beraberinde katılımcılıkla beraber getirmiş olacak. Bir de ayın, yılın mahallesi seçersek, mahalle ölçeğinde bunları birleştirirsek, yılın mahallesi de olmaya çalışacak herkes. Öyle de bir organımız var. Her mahallemizin bir muhtarı var. Çok rahatlıkla bu motivasyon da sağlanabilir. Bu beraberinde Zeytinburnu'nda yaşayan herkesin hem sorumlu davranmasını hem Zeytinburnu'nu sokak ölçeğinde sevmesini getirir. Bu önemli bir şey diye düşünüyorum. Tabii bunların e, çeşitleri artırılabilir. E, bunların içerikleri artırılabilir ama böyle bir aidiyete Zeytinburnu halkının ihtiyacı var. Tabii bunun yanı sıra çocuklarımız maalesef istedikleri gibi yaşayamıyorlar Zeytinburnu'nda. Yani belli yaş grupları için yeşil alan parklarımız var. Oralara gidiyorlar. Annelerinin veya babalarının nezaretinde. Onlar bir takım işte etkinlikler yapıyorlar, kaykay yapıyorlar, işte salıncakta sallanıyorlar falan, dönüyorlar. Ama annesiyle babasıyla sokağa çıkamayanlar, birazcık onların elinden çıkmış olan çocuklarımız var. Ne yapıyorlar soruyorum size. Hiçbir şey yapamıyorlar. Yani bu çocuğun e, doğal olarak yapmak istediği top oynamak. Evin içinde oynayamıyor, sokakta oynayamıyor. İşte bunlara minyatür, çok fazla alan gerektirmeden, çok fazla tesis gerektirmeden, bizim çocukluğumuzda olduğu gibi basit, etrafını bir güvenliğe alarak bir futbol sahası, mütevazi ölçülerde girsin, mahallesinde oynasın. Mütevazi bir basket sahası, girsin oynasın. Orada enerjisini atsın. Oynayamadığı zaman evde de kimseye rahat vermiyor, kendisi de rahat edemiyor. Sorunlu bir nesil oluşuyor. Bunun yapılmasının çok güç olduğunu düşünmüyorum. Mesela bu bizim düşündüğümüz projelerimizden de bir başkası. Bunun yanı sıra örneğin okullarla ilgili tabii Milli Eğitim Camiası okulların bir yapısını, yapısını şey yapıyor, belirliyor. Ona göre de işte her okulda ne varsa standart o şekilde de okullar eğitimine devam ediyor. Ama ben Zeytinburnu'ndaki okullara farklı bir şey katmak istiyorum. Şimdi Zeytinburnu'nda okuyan, okuma idealinde olan fakat Zeytinburnu'ndaki aldığı merkezi eğitimle yetersiz kalanları Zeytinburnu Belediye'mizin katkılarıyla ilave, ilave bir takım destek eğitimlerden de geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki yıl biliyorsunuz dershaneler de yok.
Evet.
Dershaneler olmayınca özellikle lise son sınıftakiler için bu projemiz çok önem taşıyor. Bugün artık e, belediyeler üniversite kurmaya başladı. Belki biz ileride bunu da konuşacağız. Yani belediyemizin üniversite kurmasını da konuşacağız belki. İnşallah o günler de kısmet olur.
Ama öncelikle üniversite çağındakilere öncelik vermek üzere okuma niyetinde olan, bakın yani her liseyi bitiren okuma niyetinde olmuyor, devam niyetinde olmuyor. Hepsini sıradan yaparız, geçiririz dersek bu ayrı bir külfet. Bu olmaz. Ama okulda bunun bir takım kriterleri belirlenip koyulursa onlara bir takım destekler sağlanabilir. Bunun yanı sıra mesela orta öğretimdeki çocuklarımızla ilgili, orta öğretimdeki çocuklarımızla ilgili bir yaşam becerileri merkezi, atölyeler. Merkezi birkaç tane atölyeden oluşturduğumuz zaman merkez olarak ifade edebiliriz. Yaşam becerileri atölyeleri. Başlangıçta bunlar üç tane olabilir. Örneğin bir tanesi işte yemekle ilgili konuların öğretildiği bir atölye olur. Çünkü yemek yapmak, yemek insani bir şey. Her çocuğumuz yalnız kaldığında bu ihtiyacını görebilsin, giderebilsin. Böyle bir atölye. Bir diğeri, bir diğeri örneğin tekstille ilgili bir atölye olur. Burada da e, yine her evladımız tekstille ilgili, yani gerek şahsi ihtiyaçlarının e, işte e, dikimi, sökümü vesairesiyle ilgili konuları öğrenebilir. Gerek buradaki bizim tekstil altyapımıza girişle ilgili basit şeyler öğrenebilir. Bir diğer atölyemiz zeka geliştirme ile ilgili bir takım oyunların, bir takım işte e, etkinliklerin yapılabildiği bir atölye olur. E, bir diğer atölyemiz belki e, işte uzayla ilgili, robot teknolojisiyle ilgili bir takım görsellerin e, ifade edildiği, tanıtıldığı, birebir dokunup yaşandığı e, atölyemiz olabilir. Bir başka atölyemiz sağlıkla ilgili, sağlıkla ilgili görselliklerin ve e, üç boyutlu şekle dönüşen e, nesnelerin görüldüğü, ifade edildiği bir atölyemiz olabilir. Yani bu da Zeytinburnu'nun ayrıcalığı olur. Çok büyük de katkısı olur. Çocuklarımız bu konularda bizatihi uygulamalı bir şekilde bu konuları öğrenir ve geleceğe kendilerini daha iyi hazırlamış olurlar diye düşünüyorum.
Peki başkanım, ön bilgiler için teşekkür ederim. Bizi kırmadınız, buralara kadar geldiniz. Ee, Allah utandırmasın diyoruz.
Amin.
Ee, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.